Türkiye 31 Mart'ta neden elektriksiz kaldı? Cevabı aranan soruyla ilgili henüz net bir açıklama gelmedi ama tahminler var. Yaşanan sorun ülkenin enerji dağıtımı ve bu alandaki problemlerini yeniden tartışmaya açtı. Elektrik Mühendisleri Odası Konya İl Temsilcisi Ali Kemal Başaran, nakil hatlarının mutlaka yenilenmesi gerektiğini vurguladı.
31 Mart Salı günü saatler 10.36'yı gösterdiği an Türkiye'nin büyük bir bölümünde elektrikler gitti. Önce sıradan bir kesinti sanıldı ama saatler geçtikçe durumun ciddiyeti ortaya çıktı. Gün boyu yaşamı etkileyen kesintinin neden kaynaklandığına cevap arandı.
Soma'daki bir termik santralın devreden çıkması veyahut da İskenderun'da 1200 megawattlık ithal kömür santralı devreden çıkmak suretiyle Türkiye'nin normal gerilim frekansı 50 Hz'dir. 48 Hz'e inmiş belirli bir aralıkta. Otomatik olarak da devre harici. Çünkü 48 Hz bütün sistemi allak bullak eden bir orandır.
Elektrik Mühendisleri Odası Konya İl Temsilcisi Ali Kemal Başaran, arızanın domino etkisiyle hızla yayıldığını ifade etti. Başaran, enerji dağıtım politikasının yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini vurguladı.
Devlet tek merkezden, tek elden bu enerji üretimi, enerji dağıtımını kendisi kontrol etmesi lazım. Yani enerji öyle bir şey ki birbirine bağlantılı bir iştir. Hem tüketici, hem üretici, hem iletim hattı müşterek çalışan bir şeydir.
Türkiye'nin bir bölümüne öğle, bir bölümüne ise akşam saatlerinde enerji verildi. Kesintinin nedenine ilişkin Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın araştırmaları sürüyor. Ali Kemal Başaran'a göre bir daha böyle sıkıntıların yaşanmaması için enerji nakil hatlarının mutlaka gözden geçirilmesi gerekiyor.
Bu enerji nakil hatlarının yeniden yenilenmesi lazım veya ilave enerji nakil hatları çekilmesi lazım. Direğin birisi devrildiği zaman ikinci hattan, ikinci yerden, mesela bizim Konya için iki tane 380 kilovoltluk besleme hattımız bir yerden geliyor. Bir Seydişehir'den, bir de Kayseri üzerinden geliyor.
Başaran son olarak abonelere seslendi.
Aboneye yanlış elektrik vermek suretiyle zararını yine dağıtım şirketleri birebir karşılamak mecburiyet. Onun için vatandaşlar böyle bir şey karşılaştığı zaman hemen gerekli tedbirini alsın, tespitini yaptırsın.
Mali Müşavirler Odası'nda dün kesinti yoğunluğu yaşandı sayın seyirciler. Mart ayının son günü Türkiye genelinde yaşanan elektrik kesintisi nedeniyle